<coughs> Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sakın butona basma oynuyoruz. Ama ben girdiğimde bunlar bir oyundaymış. Şimdi onlarla beraber oynamaya çalışıyorum. Allah, ismi neyse artık bu çocuğun beni geçmeye çalışıyor. Ama ben ondan daha hızlıyım. Bunu asla bilmiyor. Kazananlar Aspal. Hadi koşalım şimdi. Üzgünüm. Size böyle başlangıç yaptım ilk defa. Merhaba demeyi unuttum. Özür dilerim. Ben gidiyorum. Bye bye. Sen niye oradasın abi? <gasps> Abi tamam artık buraya gerek aynen. Banana mı? Ne yapacağız? Banana olmak ne alaka şimdi? Ne alaka be? Ananı? Beni bıçakla kesecek bu şey. Git. Git lan buradan bak onları. Ha, kes şunu yanındakileri. Ne yapıyor lan bunlar? Kes. Şu yakışıklılığa bak. Şu yakışıklılığa bak. Kesin lan. Uf, bomba attı. Bomba hangisi? Top mu? Top. Hadi kes şunları. Ben kazanacağım. Son. Git. Buna nasıl gidiyor? Bir dakika. Sen takip ettim resmen o adamı. Vallahi o kaybetti. Ben nasıl kaybettim abi? Bir dakika anne. Ha tamam. Şuradan şöyle. Ana. Yanlış mı yaptım? Nasıl? Bir baktırmadın ki. Abi bir dakika bakmalıyım. Oradan oraya atlayacağım, anladım. Ak ak ak, hayır. İyi de atlayamadım. Atla dedim ben. Bakın oraya basarsanız. Bakarsanız sen bastığımı görebiliyorsun. Ha, sonunda oldu. Ya kesin. Ben bakmadan gidiyorum bu arada artık. Attım. Abi atarak kazanacaktım az kalsın. Dur yine bakmayı unuttum. Tamam. Böyle. Böyleydi. Niye bitti? Daha ben bitirmemiştim. Ne? Lazerlerin üzeri. Lazer yok ki. Anam. Ama ben görmedim. Ne taraftan gelecek? O taraftan mı? Ama bir taraf belirleyelim. Yakan topu bu ne? Şimdi bu taraftan kaçın. Ben öldüm. Abi çok gıcıktı ama. Yakan top gibiymiş. Dur şurada bilgisayar oynayayım azıcık. Abi, oyun oynayayım biraz. Dur bakayım. Ah be çekil. Burası benim. Ya git kendi bilgisayarında oyna. Mehmet abi.
Oh be. Kalan sen kazanmadın mı? Kazandı vallahi Allah. Vay canına. Vay canına. Vay canına. Ne işe yarıyor? Kanka bunlar? Bana onu bir söyleyin. Vay canına. Vay canına. Vay canına. Senin anan. Düğme nerede? Düğme. Düğmeye bas sen. Düğme neredesin? Düğme. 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 Nerede nerede? Bir dakika abi. Aşağı atlayacağım. Çok mantıklı değil mi? Dur bir dakika abi. Sonra mı? Şu an neredeyim? Büyük. Abi çok. Ben hep odada dolaşıyormuşum. Kapıyı çalma. Kapı nerede? Bence çalmayak. Ben de çalayım bari. Açmayacağım. E çalıyor mu açmıyor mu? Alo. Osmanlı kim ve niye kapıyı çaldı? Kalan. Koş mu? Koş. Tamam koştum. Koş. Koş. Koşun. Arkadaşlar koşun. Ben koşmamızı anlamadım. Siz arkadaşlar siz biliyorum. Arkadaşlar. Timur niye öldün? Arkadaşlar. Bak biz şu en başta TRR7 yazıyor. Arkadaşlar kaç. Aa, küçük bir şey. Aa küçük. Aa çok küçük. Aa. <laughs> Çok üzücüydü bu. Ben basacağım. Ben küçüldüm. Zirveye nasıl ulaşayım? Nereden çıkmış? Zirve nerede? Ya ama ben oraya zıpla. Ya biliyorum. Boyum yetişmiyordu ya eskiden. Eski kafayız işte. Bu arada ben yeni bir taktik buldum. Büyük ihtim. Aşağı düşeceğim. Düşme. Ya ama oturmuştum ben onun üstüne. Siz de gördünüz. Bildiğin bulut beni kaydırdı. Niye kaydırdıysa artık. Bakın böyle kaydırıyor işte. Bu VIP istemem. Ben oyunu kendi başıma yapabilirim. E niye olmadı? Ha bitti mi? Ben bir taraf seç. Mavi mavi. Mavi seçeceğim. Aynen mavi. Yes yes yes. Çok seç. Bir taraf seç. Sarı. Attım bu arada. Ben sarı seçeceğiz. Gelin hep beraber durursak en azından.
Aleykümselam. Kim kaldı? Maviyi seçin. Sarıyı seçin. Bakın sarıyı seçmezseniz bitecek sarı. Sarıyı seçin. Ne dedim? Aa, sarıyı seçmeyecekmiş. Abi çok kandırıkçı bir oyundu. Bunu kimse biliyor. Ne diyor? Butonu bulan ve basan ilk kişi ol. Buldum ve bastım. TR7 ben buldum butonu. Ben buldum. Tamam mı? Adam olun. Saklambaç gibi oynuyoruz. Ben basacağım. Kaleye mi gireyim? Pekala. Önce sen git. Korkak ya. Ne var ki kaleye girmekte? Ha öyle mi gidiyoruz? Ne biçim giriş lan bu? Anın. Çok seçim. Mi? Buraya geliyorum. Bakın gitmeyin gitmeyin. Gitmeyin dedim ama ben. Biraz Faruk Cem YouTuber sözü dinle. Ben sonra ulaşırım da şu adam benden önde. Gitme, ölecek. Ne dedim? Uçuyor. Hile bu. Abi adam hile yapıyor. Hileyle de ben de kazanırdı. Hileyle kazanmak olsaydı. Ah, inşallah ölürsün. Ama ölmedin. Uçuyor bu şey. Bana ne? Uçmak yoktu. Ve bitirdi adam. Ben de bitireceğim. <gasps> En başta. Ben ölelim ya, bana ne? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hocam boş verin. Bir tane öldünüz mü size en baştan ben buradaki paracıkları toplayayım. Bir tane öldük diye. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Hadi bitirin şunu. Aha kaka. Sen de mi kazandın? Ben kazanmadım. Ölüyorum böyle sürekli. Of, lava düşmek çok eğlenceli. <gasps> Bakın. Hani bakın ya. Bakın. Bakın ölünce yukarıdan atılıyoruz ya, havuza atılacağım. Ya olmadı. Anne dur. Başlıyormuşuz. Bu ne? Roket nerede? Roket ne? Hocam roket ne? Ana. Ama roket yoktu ki ya. Tek ölen ben miyim? Şansım. Kimse mi yok? Size top atarım bakın. Hiç kimse ölmedi. <coughs> Bir tek ben öldüm. Çok kötüyüm. Uzun zamandır oynamıyoruz Roblox. Unutmuşuz tabi. Uzun zaman. Do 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 ro ro ro. What vaca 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 e e stamina minam samina mina. Siyah bilmem ne kazanmış. Bir maç daha. Hadi ben basacağım, ben basacağım. En fazla havai fişeği ateşli. Giremiyorum.
Buraya girme, boş ver, buraya gir. Nereye gireceğiz? Ha, havai fişek. Bir. Fişekle. Timer onu nereden buldun? Aa, bir daha. İki. Onu nereden buldun kanka? Bir hala bu şey. Buldum. Bir sürü buldum hatta. İki tane. Gel gel gel. Allah. Ben aldım onu. Salsana. Ben de istiyorum. Bana yok. Bana niye gelmiyor o şey? Ya ben de. Bende yok. Hile bu. Ha, aldı kayboluyor. 2023 mü? <coughs> Ben de çıkıyorum. Belki önce ben bulurum. Aa, çıkamadım. Demek. Aa, ben burada kaldım hile. Her gördüğü şey hile diyen çocuk. Tamam, başka yok ki. QR kod gibi. Abi herkes Alper Sanç 3 points. Alper kazanmış. Bir tur daha oynayıp kapatmalıyız videoyu. Bas. Basın hadi. Videoyu kapatacağım. Hadi basın, bir maç daha yapayım. Ne oldu? Ne atıyorsunuz? Ne kırık pencereleri? Ne tamiri? Sen misin kırık pencere? Ne yapacağız da? Bende alet yok. Kapatın. Tamir, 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 tamir. Tamir, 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 tamir. Tamir, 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 tamir. Tamir, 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 tamir. En çok ben tamir edeceğim. Nerede hani tamir edecek yer yok ki. Hani tamir yok. Aa, kapatın burayı. Kapat. Tamir yapın. Bir dakika, sen oraya ördün tabi, rahat rahat kalırdın. Bir dakika abi, sakın düşürmeyin. Tamir, tamir yapın. Tamir, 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 tamir. Tamir, tamir, tamir. Kaç, kaç, kaç. Yukarı kaçtım ben. Kırık pencere görürsem gelebilirim. <gasps> Yanında var. Tamir, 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 tamir. Koş tamir, tamir. Hadi Farukcan, yaşayabilirsin. Yaşadım. Son anda yaşadım. Ben artık gelmiyorum. Bay bay. Ölümsüz. Öl. Tüyüm var. Ya sen öleceksin ya ben öleceğim. Kim ölecek? Bence sen öleceksin. Bana ne, sen öl. Terörim var. Öl, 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 öl. Ben ölmem. Ben ölmem. Ölme, ölme yaşa, ölme yaşa. Ben niye aşağı atladım? Ben niye aşağı atladım? Ölmedim, ölmedim, yaşıyorum. Yıkıldayım, yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle. Ama dayanmıştım. Kim kazandı?
Kısa sürdü. Hadi bir tane daha oynayalım sizinle. Sevdim. Bir dahakinde de bunda çok beğeni gelirse serinin devamı gelebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoyu beğenin video. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye.